Bugünün daha doğrusu dünden gelen önemli bir gelişme ve piyasaları etkileyen bir gelişme Trump'ın yaptığı sosyal medya hesabından açıklamaydı. Koşulsuz teslimiyet diyor İran için. Detaylara bir bakalım.
We paid five hundred million dollars to World
A B D Başkanı Donald Trump koşulsuz teslimiyet istedi, Hamaney'i ölümle tehdit etti.
China.
اینا که سریع.
İran-İsrail savaşında çatışmalar şiddetlenerek devam ediyor. Tahran ve Tel Aviv'e füzeler düşerken A B D Başkanı Trump sosyal medyadan dikkati çeken açıklamalarda bulundu. Paylaşımda İran lideri Ali Hamaney'in nerede saklandığını bildiklerini ileri süren Trump, onu ortadan kaldırmayacağız en azından şimdilik ifadelerini kullandı. Trump, sabrımız tükenmek üzere diyerek Hamaney'i ölümle tehdit etti. Trump, A B D için gelenekselleşmiş bir tehdit olan koşulsuz teslimiyet istedi. Söz konusu ifadeyi İkinci Dünya Savaşı döneminde A B D Başkanı Roosevelt, Nazi Almanyası'na karşı kullanmıştı.
It's a technology.